Hazreti İmam Şafii Kutbül Aktab'dandır kendisi. Kutuptur. Ve Kureşi'dir. Büyük veliyullah'tır yani İmam Şafii. Ölürken demiş ki ölürken Seyyide Hatun namazında bulunsun demiş. Seyyide bir hatun var. Evladı Muhammed'den Seyyide. Hazreti İmam Şafii Kureşi. Kadın da Seyyide. Resul-i Ekrem'in sülalesinden yani Seyyide. Demiş ki aman Seyyide Hatun ben öldüğüm vakitte benim namazımı kılsın demiş. Rica etmiş kendisi. 120 bin kişi bulunmuş cenazede İmam Şafii'nin namazında. 120 bin. Nereden haber aldın diye sormuyorsun, saydılar mı acaba? Haber vereceğim şimdi. Nereden aldık haber? Görmüşler manada İmam Şafii. Ya İmam, Allah sana ne muamele etti demişler. Seyyide Hatun benim namazımı kıldığı için Allah beni affetti.
Allah Allah.
He. Benim üzerime 120 bin kişi namaz kıldı. Benim namazımı kıldıkları için de Allah benim yüzümden onları affetti demiş.
Allah Allah Allah.